Selamlar millet, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bir yeni video ile daha karşınızdayım. Bugün bilgisayarımızı sonuna kadar optimize edeceğiz. Öncelikle gideceğimiz site github nokta com. Benim profilime girdiğiniz zaman burada benim yıldızladığım bazı projeler var. Burada da benim listem var. Windows, Windows Optimize diye. Tam da bu sayfanın aşağıda linkini bulabilirsiniz. Öncelikle kullanacağımız uygulamaları bir açalım. Önceli, önceden şunun videosunu çekmiştim. Bu da hala kullanılabilir. Ama diğerleri daha kapsamlı olduğu için büyük ihtimalle bunun yaptığını yapacaktır. Onun dışında en sonda şu. Şu üç araç bize fazlasıyla yetiyor. Şimdi ilk indireceğimiz program bu. Bunu Releases kısmından direkt indiriyoruz. En güncel sürümü indirdikten sonra ben masa üstüne atacağım. E, zip'ten çıkarıyorum. Nereye çıkardığınız fark etmez. Burada, e, temiz kurulum yaptıysanız direkt buna basıyorsunuz. Ve sizin için her şeyi buraya ekliyor. Başlangıçta gelecek. Buradan uninstall deyip bütün şeyleri kapatabilirsiniz. E, daha doğrusu bunların hepsini silebilirsiniz. Büyük ihtimalle çoğuna ihtiyaç duymuyorsunuzdur. Photos büyük ihtimalle, e, duracak. Eğer ki bir harici fotoğraf görüntüleyici kullanmıyorsanız. Onun dışında kullanıyorsanız Spotify kalabilir. Müzik ve video kalabilir. Xbox App belki şeyiniz vardır, Game Pass'iniz vardır. O yüzden kalabilir. Hemen bunu da siliyorum. Ben daha önceden yaptığım için sadece gösteriyorum sizlere. Sonra Windows on Debloater'ın ikincisi. Öbüründe bunun scriptini çalıştıran bir eklenti vardı. Ama gerek yok. Bunu da release'si olmadığı için direkt kaynak kodlarını indireceğiz zip bir şekilde. Bunu da dışarı çıkartıyorum. Burada üç tane seçeneğimiz var. Ortadaki G U I dediğimiz user interface'li. Bunu direkt açtığınız zaman açılmayacaktır ve bazı şeyler isteyecek sizden. Şu komutu PowerShell'i ne denir? Yönetici yetkisiyle çalıştırıp şu komutu yazmamız gerekiyor. Sizinle birlikte ben de yazayım. Yönetici bir şekilde terminali bu şekilde açıyorum. Yazdıktan sonra bunu artık çalıştırabiliriz. Direkt Run with PowerShell diyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Buradan isterseniz Remove all bloatware diyebilirsiniz. Ya da buradakilerden tek tek istediğinizi silebilirsiniz. OneDrive'ı isterseniz direkt tek tıkla silebilirsiniz. OneDrive'da galiba masaüstü belgelerin vesaire tarzında dosyaları kaybetme durumunuz oluyormuş. Temiz kurulumda ilk bunu çalıştırın ya da herhangi bir program yüklemeden önce bu işlemleri yapın. Hiçbir türlü sorumluluk kabul etmiyorum ona göre. Buradan telemetrileri kapatabilirsiniz. Telemetrileri ben de kapatayım şimdi. Gençler bunu yaptıktan sonra benim çoğu oyundaki F P S'im arttı. Artmayanlarda da droplar azaldı. Gençler bu programda bu şekildeydi. Ben direkt temiz kurulumda Remove All Bloatware diyordum. İsterseniz, e, Edge'in P D F'ini ben gördüğünüz gibi bayağı bir tarayıcım yüklü. Firefox yüklememişim o aklımda. Cortana'yı kapatabilirsiniz. Edge'in P D F görüntüleyicisini kapatabilirsiniz. Onun yerine kullandığınız diğer tarayıcıları kullanabilirsiniz. Ve isterseniz buradan Dark Theme'ye anında geçebilirsiniz. Şimdi benim en sevdiğime geçiyoruz. Şurada kısaltılmış linki çalıştıracağım ben. Zaten yönetici bir terminalim vardı. Buna direkt komutları atıyorum. Sizde bu şekilde hızlı açmayabilir. Bazı gerekli programlar indiriyor. O programların inmesini bekleyeceksiniz. Ondan sonra size de bu şekilde gelecek.
Şimdi buradan isterseniz hızlı bir şekilde programlarınızı indirebilirsiniz. Winget kullanıyor. Tamamen güvenilirdir. İçinde hiçbir türlü virüs yok. Zaten Windows'un kendi şeyinden indiriyor. Yani Windows'tan indiriyor diyebiliriz. Onun dışında Tweaks kısmında burası bizim bayağı bir işimize yarıyor. Çünkü e, Run O Shut Up tarzındaki programların da ve burada gördüğünüz gibi işte ev grubunu kapat, Game D V R'ı kapat. Game D V R biliyorsunuz F P S'i bayağı bir düşürüyor. Burada gördüğünüz gibi önerilen ayarlar var. Minimal, minik optimizasyonlar yapıyor. Benimki bilgisayar diyorsunuz. Benimki laptop diyorsunuz. Only for laptop diyor. Desktop'ta bunu açmayın diyor. Bu gençler laptopunuz fazla ısındığı zaman işlemcinin hızını düşürerek bilgisayarınızı, laptopunuzu soğutan bir ayar. Burada da numlock'la alakalı bazı şeyler. Siz direkt desktop deyip Run Tweaks diyebilirsiniz. O Shut Up'ı çalıştırıcı için ben biraz ayara çektim. O yüzden bunu hadi yapayım ya, fark etmez. Şurada zaten görüyorsunuz. Neyse gençler, ben bu videoyu fazla uzatmayayım. Sadece bunlara e, tıklıyorsunuz. Desktop Run diyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.